Herkese merhabalar. Beşiktaş transfer haberleriyle karşınızdayız. Uzun süredir kanata takviye yapmak için arayışlarda olan Beşiktaş, Elias Tavşan'la anlaşma noktasına geldi. Hollanda basınında genç yıldızın hafta sonu Türkiye'ye gideceği, Beşiktaş'a imza atacağı ifade edilirken NEC Nijmegen'in 1,5 milyon euro bonuslar ve bir sonraki satıştan %20 pay alacağı belirten bir sözleşme imza atacağı bilgisi tarafımıza ulaştı. Orta sahayı Salih Uçan'la güçlendirmek isteyen Kara Kartal'da pazartesi günü son bir görüşme yapılacağı ve Salih Uçan'ın imza atacağı bilgisi tarafımıza ulaştı ve yabancı transferi Arturo Vidal ile ilgilenen Beşiktaş'a ezeli rakibi Galatasaray rakip olarak çıkabilir. Birçok Avrupa kulübünün de gözdesi olan orta saha futbolcusu için Beşiktaş girişimlerine devam ediyor. Son olarak forvet hattını Diego Costa ile güçlendirmeye çalışan Beşiktaş, Şampiyonlar Ligi kozunu kullanarak yıldız isime imza attırmaya çalışıyor. İmza parasındaki ufak pürüzlerin giderilmesi durumunda Diego Costa ve menajeri Türkiye'ye davet edilerek sözleşme imzalanacak. Gelişen haberlerle tekrar karşınızda olacağız arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin. Herkese iyi günler.